Ne haber kuşçuklar? Kanalıma hoş geldiniz. Ben Green Papi, yanımda Zacond var. Hoş gel hoş geldin Zacond.
Hoş bulduk.
üç, iki, bir başla. Bugün arabalar üç oynuyoruz ama Roblox'ta.
Florida. Allah kayboldu. Kayboldu.
Bye bye. Allah. Ya kasıyor ama ya. Oyun kasıyor benim.
Evet ya, kasıyor.
Hayır. Geliyor Storm geliyor. Kaç. Run. Run. Run, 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 run. Büyük bir yarışın başındayız kuşçuklar. Büyük bir yarıştayız. Şimşek McQueen versus Jackson Storm. Jackson Storm'u biliyorsunuzdur zaten. Yani Arabalar üçteki yeni nesil karakter.
Ben de yaşamayacak. Bırakın beni.
Evet, son turdayım. İnşallah sana tur bindiririm. Aha, aha. Bye bye. Tur bindirdim. Tur bindirdim. Allah, çarpmasaydık da olurdu. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sen ne diyorsun Şimşek dostum? Şimşek.
Evet.
Sen ne diyorsun YouTube kanalıma? Bir şey diyor musun?
Harika olur bence.
Ne harika olur? Ne harika olur Şimşek?
Video harika olur ve yarışta.
Onu demedim. Kanalıma ne diyorsun? Kanalıma.
Kanalın harika.
Hayır ya. Of ya Şimşek. Al. Storm geldi. Storm. Hey Storm dostum, ne yapıyorsun? Sen değil misin? Storm.
Takıldım.
Ne oldu?
Takıldım.
Bye bye. Zacond bana bin bana. Şimşeğe bin.
Tamam.
Şimşeğin yanına. Hadi yanıma otur çabuk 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 çabuk. Bu arada Dinoco kolamız var.
Şimdi kamyonu arama zamanı. Değil mi? Uyumayacağım değil mi?
Allah Zacond'ı. Bindin mi? Ha, tamam bindi. Bindin. Şimdi diğer piste gidiyoruz hazırsan.
Biraz daha zor gibi o
Diğer pist var bir de. Allah burada ya.
Ee, ben kafamı
Şşş.
Kuşçuklar. Allah, burada kaldık. Hayır, hayır kalma Şimşek dostum, hayır. Şimşek dostum yapma.
Yok, bir şekilde kurtulabilirsin.
Yapma bunu. Hadi, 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 yes.
Evet.
Tamam.
Dırrrr şekilde dop dop.
Allah, asla yine takıyorduk ya bana. Bayağı geriden hızlı gelmemiz gerekecek.
Selam çekil lan.
Dur, hizalayalım kuşçuklar. Çıktık. Yes. Geldik kuşçuklar diğer piste. Diğer pistimize. Ya şimdi de ağaca takılma be Şimşek dostum ya.
Şuradan gidelim.
Evet, bu arabalar için başındaki derisi. Aa, burada sahil de varmış. Florida sahili olsa gerek.
Ne var orada?
Sahil var. Şu an gaza basıyorum kuşçuklar. Kaç dakika olduğuna bir bakacağım şurada. Bir, bir, bir girelim şu piste. Nereden nereden giriliyor lan bu piste? Var mı giriş?
Hangi?
Bu pistin salak.
Nereden gidiyor bak. Devam et. Düz devam.
Dur. Sıkıştı yine. Ha, tamam. Tamam. Ee? Aha, aha, aha gördüm, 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 tamam.
Şuradan gidelim.
Dur, kaç dakika olduğuna hemen bir bakalım. altı dakika falan olmuş herhalde. Evet Zacond, sen şuraya bir, bir yere otur. Otur.
Nereye?
Şu tribünlere.
Tribün nereye mi?
Ha, in. İn Şimşek'ten. Tamam.
Ben de.
Tribün, tribünlerde rastgele bir yere otur. Şimşek'in turlamasını izle. Kuşçuklar şimdi Şimşek McQueen. Şimşek dostum hazır mısın?
Hazır.
Şimşek dedim. Şimşek.
Hazırım.
Zekant'ım. Oturmuyorsan da oturmuyorsa da şöyle bak Zacond. Zacond oturmuyorsa Zacond nereye geçeceksin?
Bize dön.
Buradayım. Başla.
Başla. Benim kameradan bakabilirsin istiyorsan. Allah. Allah. Aa, öldüm.
Ne?
Öldüm. Buradayım, buradayım, merak etme. Şeydeyim ben.
Hı.
Aa, seni orada doğurdu da ben burada kaldım. Şimdi en sevdiğim araçlardan birini çıkarıyorum. Roblox aracı. Roblox. Roblox'un kendi ara arabası.
Al ve
Kavla gelebilecek mi buraya? Diğer pistte. Çünkü ben hala oradayım. Kuşçuklar bir bekleyelim. Şimdi bir bekleyelim kuşçuklar Zekand'ı. Zacond gelecek mi buraya?
Geliyor.
Dur orada. Daha yedi dakika falan olmuş kuşçuklar. Gelecek mi? Ben başlangıçta bekliyorum şu an Zekand'ı. Bir, bir iki turlukta burada yarışacağız. Ondan sonra da artık videoyu bitiririz yani. Ne yaparız? Evet, Zacond da geliyor, bakıyorum onun kamerasına. Çıkacak mı? Yok, çıkamadı. İyice, iyice gelin, iyice. Sonuna kadar. Tamam, bas. Hadi, yes.
Dur şimdi.
Geldi. O tarafta değildi. Bakalım görebilecek miyiz?
Sen nerede?
Ne? Görünmüyor şu an. Kal. Kal dostum, neredesin? Kal, sesimi duyuyor mu? Kal dostum. Neredesin? Görünmüyor şu an haritamda. Kameramda daha doğrusu. Siz de görüyorsunuzdur yani, görünmüyor.
Sen nerede?
Başlangıçtayım, başlangıçta. Start line'dayım ben, start line. En fazla bu kadar oluyor yani. Şu bulut ne bilmiyorum.
Geliyorum bekle.
Aa, evet şu an Zacond ve Kal da piste girdi. Şu an hala görünmüyor. Hadi Zacond, dokuz dakika oldu Allah. Ne bana çarpıyorsun? Hadi yanaş yanaş yanaş. Evet bu da Zacond. Kal dostum, hazır mısın? Kal.
Hı hı.
Kal diyorum. Kal. Zacond demiyorum.
Evet.
Tamam.
Hazırım.
Tamam. Yanaş. Tamam.
Alay konuşuyorsun.
İki turluk. Üç, iki, bir. Başla. Başla başla başla. Roblox. Roblox. Roblox çok yavaşsın. Yetişecek. Hadi geçecek bizi. Roblox hızlan. Tamam düzlük. Bas. Bak bu M P hızıydı. Evet son tur. Son tur. <laughs> Zacond neredesin sen? Tur bindireceğim böyle giderse. Oğlum neredesin? Yetişiyorum bak sana. Aa gördüm. Kuşçuklar bitiriyoruz. Zacond bir in araçtan. İn. İn yanıma gel. Yanıma gel. Gel yanıma tamamen. Dur bir saniye. Evet kuşçuklar bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sevgiyle kalın. Aa. Aa yapamıyorum. Neyse yapacak bir şey yok. Sevgiyle kalın.